Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane 20'ye katla aldım arkadaşlar. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet, ilk 20'ye katlamızdan başlıyorum. Bakalım neler bulacağız. Güzel bir şeyler bulabilecek miyiz? Üstteki 16, 21, 34 ve 12 sayılarını arayacağız. 44 yok. 46 yok. 11 yok. 31 yok. 38 yok. 47 yok. 28 yok. 6 yok. 49 yok.